3+1 deniz manzaralı dairemizdeyiz. Giriş hol. Oldukça geniş bir salon. Güney cepheli led ışıkları takılmış, TV ünitesi yapılmış salonumuz. Güneş alan cephe çocuk odamız. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Yatak odamızda yine deniz manzarası kesilmez. Ebeveyn banyomuz. Çok geniş deniz manzaralı laki dolaplı mutfağımız. Geniş balkonlu, deniz manzaralı, park manzaralı dairemiz.